Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Ben Samsun'dayım. Yeni seriye bu 7. seri mi ne oluyor? Arkadaşlar 2 dakika. Lan. Arkadaşlar başladık. Şimdi düşmanlarımız var. En son ben buraya girince düşmanlar falan görmüştüm. Hocam adam arkadaşlar o neydi lan? Hepsi bana oyun kasıyor. Arkadaşlar bu ne büyüsü kazma yorgunluğu. Tamam bir şey olmadı. Bir şey kazmıyoruz. Dur bakayım gerçek. Oha. Abi. Abiler ben sizin yanınızdan geçiyorum, tamam. Bak ben uzaktaki bir Oyun kasıyor. Envanteri koru yapmadım. Envanteri koru yapmam lazım. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş hadi, envanteri koru yapmam lazım ayarlardan. Yoksa envanterim full gider. Bakayım geliyor mu? Şurada başladığım yerde yapacağım. Başladığım yerde kimse gelmez. Hemen yapacağım. Ayarlara gir. Nerede lan? Envanteri kuru. Tamam. Artık alabilirim. Açlığımı gidereyim. Tamam. Gelin lan. Bak şimdi saldırmıyorlar farkındasınlar.
Kaç kişi geliyorsunuz lan siz? Adamsanız bir kişi gelin lan. Teker teker gel. İki suya düşmüşüm. İki suya düşmüşüm. Ben buraya düştüm. Koş. Koş. Koş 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 koş. Dur. Dur. Yemek ye. Yemek ye. Ya bu sunucuda neden sürekli acıkıyorum? Kaçıyorum arkadaşlar. Çok küçük. Tamam. Şu anda iyi savaşıyorum. Bak buraya gelince oyun kasıyor. Bak. Burada çünkü çok kişi var. Oyunun kasması gitti. Geliyor. Gel. Gel. Oha zümrüt. Zaten arkadaşlar daha kaç kişi var? Yuh. Oyun efsane kasıyor. Şimdi herkes bana saldıracak. Oo, ne oluyor? Bütün her yer karıştı. Birkaç kişi öldürmüşüm ben. Ne geldi? Ne geldi, ne yaptılar? Lan bunlar böyle özelliği mi vardı arkadaşlar muhafızların? Ben şuraya Ender incisi fırlatacağım.
Hayır, ananı. Işınlanamıyor.
Sen niye oynamıyorsun? İstemiyorum. Hadi oğlum hazırlansana, ısınsın herkes gibi. Maç başlayacak. Ben gelmeyeyim. Neden gelmiyorum, hasta mısın? Yo ama bu spor bana göre değil. Memo takacağım şimdi ağzına. Kafayı mı yedin? Bu takımın gol kralı kim?
Tadım ne oldu arkadaşlar?
Senin var ya, şimdi bir şey diyecektim de yanımızda kız var. Ben anladım bunu. Bu pasaplanmak istiyor. Oğlum tabii ki bu takımın gol kralı sensin. Gomis, Mario Gomez, Ronaldo, Messi, Muslera. Alayı senin kurbanın olsun.
Tamam.
Muslera kaleci oğlum.
Abla. Sesini kız. Ne oldu? Portal var. Bu ne sesi? Bu ne sesi? Lan bu ne sesi? Bir durmuyor mu değil? Kulağım sağır oldu. Bu ne sesi? Bu ne sesiydi lan? Oh! Yes. Burada güvendeyim. Burada asıl güvendeyim. Arkadaşlar o düşmanlarımız ne kadar çoktu lan. Onlar. Çok güzel arkadaşlar. Ya bir su bir yuh ya. Sonsuz mu? Aha gene nedir başladı. Aklımda nedir başladı. Bak bu serinin ismi 7. seri. Bak Minecraft oynadım 7. seri 1. bölüm koyacağım, tamam. Bir de hem nedir hem de dünyam diye bir ad koyacağım bu seriye. <gasps> Tamam. Gel. Abi şunları görmek ne güzeldi ya. Ne güzel günlerdi ya o zamanlar. Eskiden çok iyi savaşçı değilim artık. Bayağı bir iyi savaşçı oldum. Konuşkum. Bir de bayağı bir de iyi sağlıyorum bunları. Abla ya. Oha ne ara akşam oldu. <coughs> Bir de canavarlar var. Oyun baka girdi. Oyun kasıyor, öyle bir kasıyor ki. Kılıcı kullan. Şu muhafızlar. Muhafızları öldürmem lazım. Hedefim muhafızları öldürmek. Muhafızlardan sonra bunları öldürmek. Bundan sonra da hepsini öldürmek geriye. Bak muhafızlar. Bak doğma alanımızı bu muhafızlar ele geçirmiş. Bunlar ele geçirmiş. Bir de birbirlerine hiç saldırmıyorlar bunlar. Lan bunu niye yaptım? Bak şunu alamam. Bak. Bak size öyle bir girerim ki. Korktum arkadaşlar. Arkadaşlar doğru bir sürttüm bacağımı.
Bir tane muhafız öldüreyim bari, bir tane muhafız. Bak bunlar sudayken çok iyiler. Hiç zarar veremiyorsun bunlara. Tamam. Lan bunlar kalkan varken nasıl vurabiliyor? <gasps> Lan arkadaşlar kalkan varken birisine vurması imkansız resmen. Bak. Oha balta. Tamam. Bu baltayla saldırabilirim onlara. Bak oyun kastı. Creeper. Vallahi creeper. Creeper patlarsa bağlıyor olur. Creeper. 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 Creeper koçum patla. Patla koçum. Patla koçum. Bom. Lan. Lan. Ne oldu? Sudan çıkınca güçsüzleştin. Böyle kaçarsın sudan çıkınca. Sudayken boğazmışlar yok yok. Bak bir de ben örümcekle mi uğraşacağım? Uğraşayım yoksa muhafızla mı uğraşayım? Bence muhafızla uğraşayım. Hiçbir yere kaçmak yoktu. Tamam. Çok iyi şu anda. Çok iyi savaşıyorum. Tam. Yay al. Yay. Tamam. Burayı da böyle magma kremi yutur. Bak. Al onu, çok iyi bir fikir geldi. Bak. Bak. Ben şimdi. Şuralara full örümcek ağı falan koyacağım. Hani şeyler suya giriyor ya. Onlar örümcek ağına takılsın.
Onlar örümcek ağına takılsın. Kazmayla mı daha iyi? Baltayı al. Baltayla mı daha iyi? Sabah olsun ya. Ulan sabah olsun. Oha. Yemin billahi oluyor herhalde. Bak. Bunlar bu plana kalabilirler. Yani hani bu muhafızların ilk önce işini bitirmek. Muhafızlar için uğraşıyorum ben. Full muhafızlar için uğraşıyorum. Bak zombi. Sen işime karışma zombi. Bak zombi de bile işe yaradı. Zombi de bile işe yaradı bu. Zombi de işe yaradıysa şeyde de işe yarar. Örümcek de işe yarar mı? Bilmiyorum. 14 10. Bir dakika, bir dakika var. Arkadaşlar şu anda 3 tamam bak. Bak. Buraları koyun bak. Bu illa bu örümcek ağlarına takılacaklar bu arada. Ben sabah olmasını bekliyorum o zaman. Sabah olunca sizlerleyim. Arkadaşlar şu anda sabah oldu. Bir sesler falan çıkıyor. Ama arkadaşlar çok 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 kişi öldürdüm. Lan bir şu bitmedi. Oo, yavaş kazma var. Arkadaşlar hani ben kazamamıştım ya. Yavaş kazma yüzünden. Tamam.
Bak. Oo, bozayı. Bozayı. Bozayı geldi. Bozayı geldi. Bozayı. Bozayı ya bu. Bunu öldürmek bayağı zor. Bir de muhafızları. Onları öldürmek bayağı zor. Muhafızlar bir de. Oha, bunlardan eğer çıkıyor. Atlar da kullanabilirim arkadaşlar bunu. 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Bitti. Gene ben. Öyle bir kaçıyorlar ki. Ben hele büyükleri nasıl öldüreceğim? Yaşlılar da vardı arkadaşlar. Fark ettiyseniz yaşlılar da vardı orada. Allah. 4 dakika daha var. Ya neden bu kadar kasıyor lan? Yorgunluk varmış değil mi? Ben buradan nasıl kurtulacağım? Ben buradan mı ben? Oo! Lan nasıl bu? Bye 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 bye. Çok kasıyor. 3 dakika var. 3 dakika. 3 dakika var şu anda. 3 dakika var.
Oyun çok kasıyor lan. Ben neden? Şu anda muhafıza yakalanmamam lazım arkadaşlar. Unutmayın, muhafıza yakalanmamam lazım. Yakalanırsam şu örümcek ağlarını kıramam. Yorgunluk gitti. Yorgunluk hemen gitsin. Şu anda Samsun'da video çekiyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Tamam. Dur. Hani örümceklerden ip düşüyor ya. Örümcek ağı yapabilir miyim? Bir bakacağım. Ha. Örümcek ağı nerede lan? Örümcek. Arkadaşlar. Örümcek ağı nerede? Örümcek ağı nerede? Örümcek ağı nerede lan? Dur. Bu neyden yapılıyor bunlardan? Tamam arkadaşlar, boş ver. Örümcek ağı nerede lan? Örümcek ağı yok. Lan örümcek ağı yok lan, yok. Minecraft örümcek ağı olmaz mı? Ha, karpuz koktu. Örümcek ağı yok. Ama örümcek ağı. Ne oluyor? Bak. Boğa mısın nesin? Abi.
Tamam. Öldürdüm. 4 dakika. Yeniden başladı. Arkadaşlar şimdi görüşürüz, bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bayağı bir maceralı bir seriydi. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.